Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz A H ve B H A'lı ürünler kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birincisi, birinci olarak bu ürünler gerçekten çok etkili ürünlerdir ve çok da fayda sağlarlar. Lekeli cilt, kırışıklığı olan cilt, gözenekleri olan, sivilcesi olan cilt, bariyeri düşmüş olan cilt, bütün bu cilt tiplerinde uygun dozlarda kullanıldığında büyük etkiler çıkar. Ancak hatalı kullanımlarda da fazla tahrişler, hatta böyle lekelenmede artışlar ve soyulmalar dahi görülebilir. Peki nelere dikkat edeceğiz? A H ve B H A'lı bir ürün kullanırken ayrı bir mekanik peelingten kaçınacağız arkadaşlar. Kese yapmak, maskeler yapmak, tanecikli peelinglerden kaçınacağız. Çünkü zaten aslında cildimiz yavaş yavaş soyuluyor. Bizim görmediğimiz bir mekanizmayla. Hücrelerin arasındaki bağların yavaş zayıflatılıp parçalanmasıyla bu hücreler daha hızlı atılıyor çünkü. O yüzden bir başka peeling kullanmayacağız. Bir başka noktada bu çok önemli. Böyle bir ürün kullanırken A vitamini türevi ürünlerden, özellikle ilaçlardan kaçınmamız lazım. Yani çok fazla doktorlar tarafından yazılan Differin, Tre gibi retin, retinaldehit içeren, yani A vitamini türevi ürünler içeren ilaçları bir arada kullanmamak lazım A H ile beraber. Yani onlar bir soyucu etki yaparken bir de siz soyucu kullanırsanız dışarıdan cildi iki kere yormuş oluruz. Yan etkileri çok fazla olur. Bir başka nokta, bu ürünleri kullanırken, A H ve B H A'lı ürünleri kullanırken güneşe karşı hassasiyetimiz had safhadadır. O yüzden muhakkak her zaman kullanmamız gerekiyor ama bu ürünleri kullanırken de güneş koruyucularımızı ihmal etmeyelim. Gündüz ve öğlenleyin muhakkak yenileyelim. Aynı zamanda A H'lı ürün kullanırken cilt hassasiyeti oluştuğu için, oluşturduğu için yüzümüze veya kullandığımız bölgeye ağda yapmaktan kaçınalım. Aksi takdirde ciltte ciddi soyulmalara dahi yol açabilir. Bir başka noktada arkadaşlar, oral isotretinoin tedavisi dediğimiz Roacutane, Aknetrent, Zoretanin gibi ilaçlar kullanıyorsanız kesinlikle A H'lı ürünler kullanmamalısınız. Hatta tedaviyi bıraktıktan sonra bile en az üç dört ay kullanmamalı. Kullanmaya başlamak istiyorsanız da doktorunuza danışmanız önemli. Bu ürünlerde arkadaşıma kullandı, bana da iyi geldi dememek gerekiyor. Her cilt tipi ayrı çünkü. Bir başka nokta, bazı cilt tipleri de çok hassastır ve yine bariyeri güçlendirmek, nemi arttırmak için bu A H'lı ürünler kullanılabilir. Yine burada da e, P H'sı üç buçuktan düşük olmayan, yüzde sekiz onu geçmeyen ürünler tercih edilmeli. Ama hatta, ama kendiniz tercih etmeyin derim, hassas bir cildiniz varsa. Bir doktor, eczacı veya uzmanın gözü, gözetimi altında kullanın. Bu tür ciltler çok fayda sağlayabilirler. Ancak e, çok fazla kullandıklarında tahriş artabilir. Gerekirse aralıklı, yani gün aşırı, haftada iki üç gün kullanım şeklinde de hayatlarına sokabilirler bu rutini. Bir başka önemli nokta, daha fazla etki yapsın, bir an önce cildim yenilensin, düzelsin diyerek A H'lı ve B H A'lı ürünleri çok sık Veya çok fazla kullanmayalım. Yani günde iki diyorsak iki kullanalım. Günde üç dört kullanayım veya işte bir parmak dedi ben iki parmak süreyim dersek bunlar hep yan etkilerle geri dönüş yapıyor. Son olarak uyarmak istediğim nokta şu: bazen profesyonel bakım yapılıyor A H A'lı ürünlerle. Yani kimyasal peelingde kimyasal soyucular uygulanıyor. Ciddi tedavilerdir. Bundan bu tedavilere başlamadan önce tabii doktorlar ve uzman estetisyenler kontrolünde oluyor. Bu tedavilere başlamadan önce en az iki hafta öncesinde yüzde sekiz onluk oranlarda A H A içeren ürünlerle cildimizi hazırlamamız gerekir bu tür tedaviye. Bunu da doktorunuza danışarak zaten eylem planına geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Başkasına iyi geldi diye bize iyi gelecek diye bir şart yok. Lütfen A H A'lı ve B H A'lı ürünlerin gücünden faydalanın ama uzman tavsiyesiyle faydalanın. Beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim.